Savaş sanatında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelişmiş çarpışma diyor. on beş tane adamımızı ölmeden bitirebilirsek altın madalya alacağız. E alacağız yani bu altın madalyayı. Ben değişik bir taktik sergileyeceğim. Eğer ki bundan daha iyi bir taktik bilen bir oyuncu varsa aranızda, diğer oyunculara, diğer izleyicilere yardımcı olmak için lütfen taktiğinizi paylaşın. Yoksa da sonsuza kadar susun. Susun ne demek ya? <laughs> Konuşun abi, konuşun. Yorumlarda üç beş bir şey yazın.
As the game progresses, you will gain access to increasingly powerful.
Şeyimiz artsın, reputation'ımız artsın karşılıklı. Şu introlara geçiyorum arkadaşlar. Aynen ya. Neden susun dediysem sonsuza kadar falan. <laughs> Çok saçma oldu. Ben yorumları çok seviyorum arkadaşlar. Başka oyunculara bakıyorum, binlerce yorum geliyor.
A force of enemy men-at-arms is approaching.
Adam okuyamıyor bile hepsini. Ben tek tek bütün yorumları cevaplıyorum arkadaşlar.
Choose a group of units to counter them.
O yüzden yorumlarınızı bekliyorum.
Select one of the production buildings in the center of the village to deploy a group of units.
Ne geliyor? Silahşörler geliyor. Silahşörlere karşı ne alacağız? Arbeletçi alacağız. Arbeletçileri aldık. Şuna bir kontrol bir diyelim.
Here comes the enemy. Ready your units.
Şu en öndekini alalım. Yok, şuna daha güzel olacak galiba. Şunu vuralım, hemen kaçalım. Şöyle bayağı bir kaçacağım. Mesafeyi açacağım. Şimdi bir tane daha vurabilirim. Yalnız o bir tane eksik, eksik oynuyoruz ya. O yüzden hepsi aynı anda ölmüyor. Şu on tanesi bir tane silahşör çok rahat öldürebiliyormuş. Onu fark ettim. Tamam. Kaçın şöyle. Hadi o bir tane ölmesin ya. Öldü değil mi o?
Ölme be!
Well done. You have defeated the men-at-arms.
İki tane kaybettik. İki tane kaybettik olsun. Hiç de kaybetmeden geçebilirdik.
Now a group of enemy crossbowmen is coming from the south.
Crossbow geliyorsa abi
Choose the right unit type to counter them before they reach the village.
şu şeylerden yapacağız. Şunlardan yapacağız. Şurada karşılarız onları.
Here comes the enemy. Ready your units.
Şunlara kontrol bir diyeceğim. Şunlara kontrol iki diyeceğim. Şöyle bir pozisyon aldım. Gizlilik ormanına soktum bunları. Saldır. Ölme. Hadi be. Hadi be. Kurtarabilirdik. üç tane adam gitti şu ana kadar.
Excellent.
<clears throat> Tamam.
Your village is safe from the crossbowmen.
Tamam. Şimdi ne gelecek?
A new wave of enemy knights is heading for your village. Produce a group of defenders to hold off the enemy.
Ha, bunlara mızraklı. Mızraklar nerede? Burada. Şimdi şurada bir tepe var.
Here comes the enemy. Ready your units.
Şimdi. Gelsinler bakalım. Ölecek gibi olan varsa mesela şu. Hemen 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 geri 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 geri.
You have shown that with the right strategy, even hardy knights can be defeated.
Geri. Allah kahretsin. Ölmedi. İyi tamam ölmedi. Öldü mü hiç? Neyse ölmedi ölmedi. Çok güzel. Şövalyeleri atlattık. Şimdi ne var? Şimdi ne geliyor? Mızraklı asker, arbeletçi. Tamam, mızraklı askerler için okçuya ihtiyacım var.
The enemy is now attacking with two different types of units.
Tamam mı? Arbeletçiler için de
Spearmen and Crossbowmen are now approaching from the south.
Kontrol bir, kontrol iki.
You can also field two different groups of units to defend your village. See this sparse forest near the road?
Şimdi önden şeyler gelecek.
You can use it to hide your units and ambush your enemies as they pass. Here comes the enemy. Ready your units.
Bak şimdi. Mızraklar için bunları buraya koyarım. Bunları da şuraya gizlerim. Arkadan saldırırım geçtikten sonra. Abi nereden geldiniz siz ya? Adamlar görecek. Çabuk girin içeri. Güzel böldük. Ulan hepsi aynı adam ateş etti orada. Burası tamamlandı. Çabuk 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 çabuk. Yetişemeyiz zaten, tamam.
By using a combination of unit types, you have outmaneuvered the enemy.
Neyse altı tane, dokuz tane. Son tur değil mi? Son tur. dört bölü altı mı oldu daha? Oo olmaz.
The enemy is sending men-at-arms and horsemen to attack your building.
Silahşörler ve atlar.
Select two different groups of units to defend against the attackers.
<coughs> Atlar için bu. Silahşörler için de arbeletçi. Bunları kontrol bir yapıyorum.
The impassable cliffs next to the road allow your ranged units to fire down on enemies without opening themselves up to immediate counterattack.
Bunları kontrol iki yapıyorum. bir.
The natural choke point leading up to the cliffs is a good spot to position your infantry and protect your ranged units. Here comes the enemy. Ready your units.
Şurası iyi bence. Bunları buraya koyacağız. Bunları da burada tutacağız. Aynen, bunlar burada duvar olacak. Bunlar da vuracak. Göremiyorum arada şeyi. Şövalyeleri göremiyorum.
Şu bir tane ölmedi.
Good work.
Tamam, çok iyi.
The enemy raiders could not overcome your superior army.
sekiz on beş. yedi tane daha hayatta kalabilirsek yedi, yedi kişi daha ölmeden kazan... Ol, ol, yani anlatamıyorum şu anda.
The final group of archers and knights are prepared to attack.
yedi tane şansım kaldı. Archers'lar, Knights'lar.
Choose two types of units to defeat the enemy's final attack.
Knights'lar için ee, böyle, okçular için de direkt şey ee, kıdemli atlı. Tamam. Bunlar kontrol bir. Kontrol bir. Bunlar da kontrol iki.
Here comes the enemy. Ready your units.
Şimdi şöyle. Kaçın. Siz kaçın. Siz kaçın. dört tane daha ölmezse bitiririz bu işi. Tamam, bitti bitti bu iş. Oley, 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 oley.
Victory! You have defeated the enemy and secured your village.
Çok güzel, çok güzel. Konuşamadım ya heyecandan, yapacağım mı yapamayacağım mı belirsizlikten. on bir. on bir ile altın madalyayı aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu, mükemmel oldu, şahane oldu, zafer oldu. Oraya kocaman bir zafer yazdı. Z A F E R. Tamam, bakalım bakalım şeyimiz oldu mu, savaş sanatımız oldu mu? Altın madalyayı aldık ve savaş sanatlarının hepsini tamamladık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.